Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Bugün sizlerle yepyeni bir video karşınızdayım. Ee, bu videonun konusu bir duyuru olacak. Size bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Az önce bugün size kayak geçtim. Az önce size arabaların bölümünü çektim. Onu izlemeyi unutmayın. Bunu da izlemeyi unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki kanalımız şu an dört aboneye ulaştı ve kanalımız gayet iyi gidiyor. Eğer kanal beş veya on abone olursa size özel sürprizim var arkadaşlar. Çok güzel bir sürpriz olacak. İşte bilmiyorum artık, arkadaşımla bir şeyler mi yaparım? Yoksa özel bir video mu gelir? Bilemiyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu videoya like, yorum ve yani like ve yorum çökertin bu video. Ne kadar yani kanalın ne kadar kişi izliyorsa herkes çökertsin like'ları falan. Herkes batırsın. <laughs> Anlatam anlatabildim işte. Dediğim gibi on aboneye beş veya on aboneye ulaşırsak özel video var. Şu an zaten dört aboneyiz. Zaten bir abone daha olursa beş abone olacağız. Ve bunu kutlamak için e, bir video hazırlayacağım. E, bir dakika. Aklıma gelmiyor. Heh. Şimdi şöyle şöyle olacak. İşte beş abone, on abone, on beş abone, yirmi abone. Böyle böyle ilerledikçe size özel videolar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım beğenir, beğenmişsiniz bu, bu videoyu. Dediğim gibi bu videoya like'ları ve yorumları basın bakalım ne olacak. Abone olmayı cidden unutmayın. beş abone olursak cidden güzel bir video gelecek. on abone olursak bunun iki kat güzel bir video gelecek arkadaşlar. Aklıma şu an çılgınca bir fikir geldi. Ama dediğim gibi beş abone olursak bunu yapacağım. Bu videoya like, yorum ne varsa atın. Abone falan da olun ya. Aynen. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bugün iki video attım. Bir tane daha atarım belki. Ee, şimdilik hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hepinizi tekrar seviyorum dedim. <laughs> Tamam. Ee, dur başlayalım. Hepinizi seviyorum. Like, yorum, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi özel video gelecek. Hepinizi seviyorum. Bye.